Ay, yaşasın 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 yaşasın. Sabah oldu, şu perdeleri de açalım. Sabah bildiğin sabah. Ay bugün arkadaşımla buluşacaktık. Bir duş alsam olur. Kıyafet seçecek halim yok. Kıyafetlerimle duşa girerim.
Ay sus vallahi bir kere teknenin için konuştu böyle şey.
Sonra kurularım, bir şey olmaz.
Esra'nın kocası hakikaten tekne yaparız geldi.
Ay şöyle güzel bir yıkanayım, biraz suratımı çekeyim.
Aynı şey olmasın, sus.
Ya ben suratımı güzel yapmak için reklamları izleyeceğim. Bakalım güzel bir şey var mı? Ay benim birisi alıyor. Dırıt dırıt dırıt. Ay canım sen nerede kaldın? Aa 5 dakikaya oradayım. Ay ne yapacağım ne yapacağım? Hemen reklamlara bakıp şu iğrenç suratımı değiştirmem lazım. Bakalım reklamlara ne varmış.
Ne yapıyorsun? Niye aramıyorsun?
Evet. Aa, bu yüzü almam gerekiyor.
Ya hakikaten dur demese belki gideceğiz de ya bir şey olur mu ya?
Evet, kesinlikle bu yüzü alın.
Ya evet de bir şey olur mu ya?
Blackpink gibi yüzünüz oluyor. Yaşasın. Hem zaten geçici. Çirkin beğenmezsen bile geçici alındığını biliyorum. Bakalım kargom gelince nasıl bir surat olacağım acaba? Çok merak ediyorum. Ding dong.
Şey cuma.
Ding dong.
Niye, ne yapacaksın? İşin var.
Teşekkürler, iyi günler. Oy, bunun içinde ne var acaba? Hemen odamda açmak istiyorum. Zaten bir merdiven çıkacağız, bitti. Burası benim odam değil. İşte burası. Ay dur, banyoda yapayım işimi. Acaba nasıl bir şey olacak? Çok merak ediyorum. Şu iğrenç yüzünü ilk önce düzeltmek için yüzünüzü yıkayın demişti bana. İlk yüzümü yıkayacağım hemen. Oh, güzelce ellerimizi yıkayalım. Arkadaşlar bir dakika. Oh, güzelce ellerimizi yıkayayım. Biraz da tarayayım. Oh, güzelce tarayayım ki. Ay yine arıyor. Tırırıt tırırıt. Alo. Canım sen nerede kaldın? 5 dakikaya olacağım. Oh, şöyle de biraz dişlerimizi fırçalayalım. Evet. P, I, P. Tamam. Şimdi yüzümü yıkadığıma göre taksicim.
Vaa, bakayım. Uf, bunu beğenmedim. Tekrar yapacağım. Kendi yüzüm daha güzeldi. Yıkayalım yüzümüzü. Ay. Tamam, yıkandı. Bu yüzüm daha şirin. Of. Ama birazcık daha çekelim. Kendimi nasıl düzelteceğim? İnternete yazacağım. Ah, yine mi arayacak o? Ay, karnım da çok acıkmıştı. Şuradan bir elma alayım geç kalmayayım diye. Hem zayıflamam lazım. Hemen şöyle bir koşu yaşalım. Ya yeter ya, yine mi? Tam televizyona oturacaktım. Nerede kaldın sen? 5 dakikaya oradayım. Aa, hava da kararmış azıcık ama 5 dakikaya oradayım tatlım. Şuradan televizyona oturayım. Oo, dişim çok acıyor. Hemen diş çekmem lazım. Daha yeni dişi fırçalamıştım. Bir melek. Hemen
Eğlenceli bir şey olabilir değil mi?
dişçiye gidelim.
Yemekte de herkes
Hoppa. Dişçi, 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 dişçi. Aslında dişlerim de beyaz azıcık. Biraz yanaklarım kızarmış hastalıktan ama doktorlara gitmemek için belli etmiyorum yani onu. Dişçi doktora bir git derse ben yandım yalnız. İşte dişçi şurada. Yok. Aa, yeni bir ev. Acaba şuraya mı taşındım? Ay, dişçi miydi burası ya? Unutmuşum. Yok, evmiş. Ay, dişçi neredeydi? Aa, dişçini unuttum. Dur. Sen nerede kaldın? Aa, 5 dakikaya oradayım. Buralarda olacağım işte. Ama ne zaman? Onu bilmiyorum. Şurada mıydı dişçi? Hayır. Sanırım burada dişçinin bir alakası yok. Ama peki dişçi nerede olabilir? İşte buradasın dişçi. Dişçi nasıl yukarı çıkacağız? Orada bir yukarı var.
2 dakika.
Oo, buradan mı?
Tabakla kaşık al ya.
Hemen buraya girmem lazım. Dişçi burada olabilir. Bunun yanında. Evet, dişçi burada. Ben bir randevu olacaktım. Allah. Hemen bir kart almam lazım. Şurada bakayım. Belki beni bekleyen kartlar vardır. Oh, no, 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 no. Aha, işte burada bir kart var. Buyurun. Kartımı arıyordum da çantamda.
Neredesin şu an?
Aa.
Daha al bakayım ne kadar
Efendim bu bozuk ya. Allah'ım ben gidiyorum dişçiye. Vay bu ne? Biraz, biraz yukarı. Heh. Dişlerim kontrol eder misiniz? Bunlar nasıl fotoğraf çekiyor?
Ne? O mikrodalga ya.
Hop. Dişlerimi tara.
Mikrodalga al. Bir de kaşık içiyor.
Tamam. Girebiliyorum.
Bir de plastik bardak.
Benim dişimi yapabilir misiniz? Televizyon. Bu benim dişim.
Hakikaten o
Bir daha yapacağım.
ne yapalım?
Ne kadar da çürük bir dişim varmış benim böyle. Hemen kendi dişimi kendim halletmem lazım. Çünkü doktorlar hepsi gitmiş, burası tükenmiş. Şuradan biraz dişimizi fırçalayalım. Şuradan dolgu alalım. Dolgu, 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 dolgu. Dolgu sürelim. Sonra tatlı yiyorduk galiba. Sonra ağzımıza doktor tatlı veriyor. Nom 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 çiğneyelim. Tamam. İşte hazırım yandım. Evet.
Oraya gitmiyoruz.
Ay şimdi arkadaşımla buluşmam lazım. Bir sürü iş var yani. Aa, ben pijamalı gelmişim her yere, her neyse. Ama yapacak bir şey yok, giyinemedim. Ay neredeydi arkadaşım benim ya? Sonra belki evde giyinirim ya da keyif yaparım. Çay kahvesi.
Mükellef o be.
Arkadaşlar 2 dakika video durduruyorum. Orada arkadaş varmış gibi düşünün. Çünkü arkadaşımla bir video değil.
Resim attım sana bak.
Hay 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 hay. Ay oradan oradan koştur. Çok yoruldum canım. Selam. Bak 5 dakika geldim. Geldim değil mi? Biraz işim vardı da. Garson, kahve alabilir miyiz? Buyurun efendim. Teşekkürler. Beni korumam olur musunuz?
Camı gibi.
Ne yapayım?
Diyor ki adam müşteriler
Nasıl yani ne yapayım sizin müşterine böyle ne yapayım diye mi davranıyorsunuz arkadaşlar?
Nasıl bir şey olmadı?
Kızmadın değil mi? Biraz geç kalmış olabilirim ama 5 dakika oldu. 5 dakika dedim, 5 dakika oldu değil mi? Yani 5 dakika. Ay dişlerim nasıl? Kendim yaptım. Daha çok çürümüş eskisinden. Nasıl ya? Evde gidince bakarım her neyse.
Cam kenarı.
Sen niye bana böyle bakıyorsun? Vay Allah. Tamam, randevumuz iptal oldu. Bay bay. Sen ödersin parasını.
Mekana göre karar veriyorsun Ha, mekan yok.
Lan! Allah, kuaföre saklanayım. Kuaföre gelemez. O saçlarını kıyamıyor. Aslında ben de kıyamıyorum. Güzel saçlı saçlarıma. Acaba bu saçımı boyatsaydım?
Ben şey biliyorum.
Apartman. Apartmana gideyim.
Camını full açık bıraksın.
Belki evim olur. Evime hiç kimse girmesin ama. Hayır, hiç evime olmayacak. Acaba olsa mı bir baksam?
Kadir karar ver. Yemek mi yapsın?
İlk önce evimi silmem lazım. Evlere bakabilir miyim? Bir tanesi benim evim olsa.
Ama oranı %80 %80, 40, 20.
Şu. Vay canına, yeni ev aldım.
Evet.
Arkadaşıma hemen fotoğrafını atmam lazım.
Bir de Polonya'da %80 mi?
Ve yeni cilt alacağım. Vay, ilk bir kendim yüzeyim.
Ha.
Vay canına. Sanırım havuzu vardır.
O zaman buraya gidelim mi? Beğendin mi? Burası Pera değil, Karaköy. Deniz kenarı ya.
Vay canına.
İşte deniz kenarı.
Aa!
Abi bana değil de size cam kenarı veriyorum.
Wow! Kapansın şu havuz kenarı. Ya da açılsa mı? Bakayım.
Öyle göbek yapsın diye bir şey yok.
Uf.
Yani orada zaten fix menü.
Hoppa.
Sorarsın göbek varsa yok, yoksa ne yapacak?
Ay biraz üstte miydim ya? Oo, beni burada göremez, tanıyamaz valla. Yani evlerimiz yakındı ama hala yakın olacak.
Ya belki şey vardır ne olduğu için.
Yani ona komşuyuz diyebiliriz.
Başka bir şekilde hani
Benim sanırım evim uzaktı dersem de şey olur. Hani restoran.
burası mı kesin mi sehpa?
Doğum günüm kutlu olsun.
Ya sıkıntı olur mu sence?
Ben niye süpürüyorum ya? Uf, internette bir şeyler takılacağım güzel.
Ya niye açık mekan o bebek ya da şey değil.
Hangisi benim odam olsa ama şurasına bir oturayım.
Sehpa şey bile bebeğe aşina daha ya full açık.
Ah. Vay canına.
Daha mı iyi?
Bir adam gördüm camdan. Acaba adam da beni görüyor mudur? Ay çok yakışıklı. Hemen fotoğrafını arkadaşıma çekmem lazım. Gülümse adam. Ay manzaramız da çok güzelmiş ya.
Burası daha mı? Sen ne yapıyorsun şimdi?
Gökyüzüne doğru. Ay hemen büyüteç almam lazım.
Beni arayacak mısın bir daha?
Bakayım bu erkeğimiz nasılmış? Güzel. Okula geç kaldım. Allah.
Arayacak mısın beni bir daha?
Ne giyinsem? Formamı giyinmem lazım.
Ne için arayacağım?
Okula geç kaldım. Öğretmen bana çok kızacak şimdi.
Ne için arayacağım?
Ay nerede benim kıyafetler? Kıyafet dolabım nerede ya?
Mesela benden kurtulursan
Aa kıyafet dolabım. Kıyafet dolabım acil acil. Aa geç kaldım, geç kaldım.
ne için arayacağım?
Aa, şuradaydı. Bir şeyler giyinsem. Hazır olmam gerek.
Aramayacak. O zaman makine boşaltacaklar.
Hangisiydi benim tişörtüm?
Ben söyleyebilir miyim?
Evet, bilfen
Bir söyleyebilir miyim?
Ama dikkat edecek misin?
Vay canına, çok güzel oldum ya.
Söz ver.
Çok yakıştı bana forma.
Alo. 10 tane şey al.
Başkası yok muydu?
Mikrodalga. 20 tane kaşık al. Duyuyor musun? 10 tane plastik bardak al.
Ay formam bana çok yakıştı. Şimdi gitmem lazım. Bir de suratıma bak ya, çok tatlışım.
Anladın mı? Kırlenti
Ama yeni surat alacağım mutlaka.
Anladın mı?
Şuradan elma yiyeyim.
Benzin yok değil mi?
Karnım tok. Öğretmen sakın kahve içtiğimi görmesin.
Şeyi unutma ama.
<gasps> Sabah oldu, sabah oldu. Aa, okul çantamı unutuyordum az kalsın. Ay, okul çantamın içinde her şey sığmaz. Su gerek. Oradan çok büyük bir okul çantam var benim. Neredeydi benim okul çantam? Neredeydi benim okul çantam? Neredeydi? İşte burada. Her şey benim çantamın içinde. Ay okula hazırım, yemeğim. Zaten okulda yemek var. Ay iki tane elma. Kredi kartım, diş fırçam. <gasps> Saçımı taramayı unuttum. Tara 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 tara. Her şey çantamın içinde. Çık çık. Aa, hemen apartmandan inmem lazım. Yalnız arkadaşıma sormadım. Alo, alo, okula geç kaldık. Okula geç kaldık ve ben yeni ev aldım biliyor musun? Apartmanla. Aa, araba. Çok sinirlendim. Kendime yeni bir araba almam lazım. Aa, şurada bir araba. Bisikletle gideyim bari. Çok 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 bisiklet. Bisiklet beni okula inşallah götür. Ha, okulum şurada lütfen. Doğum günüm kutlu olsun. Ha, tamam. Ah, ah, ah. Çantam çok ağır. Vah, ah. Ay dur şuradan kartımı geçireyim. Lütfen. Yehu. Ay dur şurada diyeyim. Yehu. Vay. Merhaba öğretmenim. Çocuğum geç kaldım. Geç tahtaya. Evet çocuklar. Şimdi buraya yazıyorum. Siz de kitabınıza yazıyorsunuz. Man yazdım. O san olacak o. Tamam öğretmenim, hemen kitap alayım. Ay pardon öğretmenim, kitap.
Ne? Öğretmenim Osman olmuş sizin yazdığınız. Oğuzhan yazacaksınız. Şuraya buraya da Bilfen yazıyorsunuz. Bilfen. Bilfen. Evet. Osman ya da Osman. Okula gitti. Gitti. Öğretmenim ben bitirdim, ben bitirdim. Bakayım. Tamam, koyabilirsin kitabını. Bitirenler arkasına yaslansın, ben göreyim. Teneffüs hadi çıkın ya, sizinle uğraşamayacağım. Ya teneffüs, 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 teneffüs. Ay basketbol sahasına gelmiş ya. Teneffüs, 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 teneffüs. Gel Zeynep, gel bak. Hasta la vista. Kurşun aldım.
Hasta la vista. Baby, baby.
Dırı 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 dırı. Aa, teneffüs. Ay pardon ders. Ay pardon kantin. Söyleyemedim bir türlü. Allah. <laughs> Ay yukarı çıkacaktım ya. Şimdi. Tamam. Sonra belki müzik dersi olur. Pizza bugün yemekte ne var? Hemen kapağı açıyorum. Bugün yemekte en sevmediğim. Ya niye sürekli elma yiyoruz? Allah aşk. Bu değilmiş ya. Yanlış bildim. Uf, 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 uf. Aa, ben bu yemeği yemeyeceğim. Aç kalacağım ya. Dolma ne dolma. Sevmedim ben bu yemeği. Püh, sizin yapacağınız yemeği ya. Allah. Sadece suyumdan içtim. <gasps> Öğretmen beni görmezse aşağı çıktığım kantine çıkacaktık biz. Tekrar evime gitsem diyor. Annemi özledim ya. Ya Rabbim ya, 27 numara burada. Bir sürü söyleyemiyorum ya. Kendimi öldüreceğim ya. Su içeceğim sadece. Doydum. Doymadım aslında ama yemeği sevmedim.
Resim dersi. Resim dersi. Evet çocuklar, balık çiziyoruz. Balık ben çok güzel çizeceğim bak şimdi. Böyle alıyorsun. Böyle bir burnu bu kulu olacak. Böyle bir göz, böyle bir ağız. Çok güzel, biraz daha boyayalım boyayalım. Evet. Evet. Öğretmenim ben çizdim. Çizdiysen git. Oh, çok güzel puf yastıklar. Ay burası müdürün odası. Müdürün odası burada nerede? Allah, müdürün odasını daha bilmiyorum. Kendimi öldüreceğim. Sanırım burası müdürün odası. Hiçbir şey yapmıyormuş gibi teneffüs müziği yapacağım. Aa, bugün ders var, dersler. Ya ben öğretmenim nerede benim? 100 tane merdiven çıkacağım ya. Allah'ım ya illa. Ya İngilizce dersinden nefret ediyorum. Ay burası matematik ya. İngilizce dersinden nefret ediyorum. Ben. Allah'ım ya. Good morning everyone. Ya senin good morning'e başlayacağım şimdi. I am Mr. Ara. Okay. I have right. Wow. This is you. You are right you. Çok mantıklıydı. Ne? Gerçekten mantıklıydı. You right I you. You got. Sorry. Okay. Sanki you yazmak çok çok zor ya. Allah'ım yarabbim. You yazdım bitti. Do. I write. Not. Do, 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 do. You are do in the classroom. Aa, bu ne kadar zor bir soru. Nasıl yazacağız bunu? Teacher. Not teacher. This hand, hand, out. That's. The, Teacher. Ay. Teacher, teacher, teacher. Yeah. What's that? You do. You do. You do. Okay. You do. What? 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 Teacher. Not teacher. Okay. Teacher, teacher, teacher. Not teacher. Yes, sir. Teacher, what? This or this? This. Okay. Alright. What? Teacher, I not teacher. Yes, sorry. I read it. Okay. No. You do what? Teacher, this. Sorry, sit. Up hand, hands. Teacher, not teacher. Come, sorry. This, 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 yes. Okay. Yes, sorry. I am finished. Okay. Do, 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 do. Dun, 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 do, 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 do. Yehu! Okuldan çıkış. Annelerimizi çok özledik. Sıraya gel, sıraya gel. Ama anne, abi bir şey soracağım. Benim annem yok. Ben serviste gidiyorum. Tamam. Servisimiz geliyor. Tamam öğretmenim. Yehu, servis abi gidelim gidiyoruz.
Yehu sıkılmasın düşüyor. Herkesi alacak ve özgürce eve götürecek. Yani beni şu an apartmanıma götürüyor. Ve ben çok...
Ben dedik zor kız.
Kızım sessiz ol.
Zengin misin derdim var yani. Yani at koşturuyoruz.
Ne yapıyorsun yavrucuğum, evladım?
Yani ben çok şanslıyım.
Allah'ım ya, çarpmama engel oluyor. Kızım gel.
Beni evli Ozan da beni evli bir kız.
Teşekkürler servis abi.
Çok şanslıyım ama tabii ki bu artık 28 Evet, adamların geldi. Tam boş olmuş
Evime geldim sonunda. Çantamı çıkartayım. Özgürce serbest oynama. Üstümü çıkartacağım. Kendi üstümü giymem lazım. Yaşasın, elimi yüzümü yıkamayı unutmayayım.
Sonra şey dedi.
El yüz, el yüz, el yüz. Sonra yatağıma yatmayı mutlaka unutmamam lazım. Çünkü aşkım oldu.
Sabah temas
Dişimi fırçalayayım. Ve kurulayayım. Görüşürüz. Aa, saçımı taramayı unuttum. Şuradan tarağımı arayayım. Bir güzel saçımı tarayayım ve hazırım.
Sana bir oyun da bunlar şey benim doğum günüm de tuttu hafta.
Ay, ışıkları kapatmayı unutmuşum.
28 yaşında falan
Aa, perdeyi kapatmayı unutmuşum. Tam karanlık olmuyor. İşte şimdi tam karanlık. Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada abone olmayı unutmayın. Like atmanız önemli değil.